Okuyan goriller.
<clears throat>
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Nasılsın Berkay?
Evet. İyiyim, iyiyim. Fena değil. Sen nasılsın?
Ee, İdare eder.
İyi, güzel.
Herkes gibi. <laughs>
Evet. <laughs> Yaşayabiliyormuşuz böyle de en azından.
Ya, evet, sorma.
<laughs> Yaşayabiliyorsun.
Efendim?
Yaşayabiliyorsun değil mi?
Yani yaşayabiliyorum, evet. Öyle böyle bir şekilde gidiyor yani.
<laughs> Ya, ya kafi, kafi şimdilik. Ölmemeye.
Evet, biraz motivasyon sıkıntısı çekmem dışında yolunda her şey.
Hı, güzel. Sevindim. Şimdi geçenlerde bir arkadaşım bana şey yaptı işte. Abi sen zaten biliyorsundur diye bilmiyordum. Gerçi hiçbir fikrim yoktu da işte Alan Moore'un Miracle Man'i çizgi roman dünyasını nasıl değiştirmiştir falan gibisinden bir YouTube videosu yolladı ve hani onun üstünde ben de ki Alan Moore'u hiç sevmem.
Ha,
Hiçbir zaman da sevmedim. Ee, <laughs> evet.
enteresan. Hı hı.
Yani herhalde adamın hakkını yedim ben. Bir şeyini okuyayım ve haliyle de Miracle Man'i okuyayım diye okudum. Okudum da ama ve lakin hala galiba kendisini sevmiyorum ve de haliyle sen de kafamda evet çizer olmanın dışında bir de orada ona yakın bir seviyede işte Alan Moore seven insan evladı olarak durduğun için anlat bari dedim ben neyi var, nesi var, niye seviyoruz, niye sevmek zorundayız belki de.
Anladım. Yani e, bir kere şunu inkar edemeyiz sanırım. Bu adam e, çizgi romanın gidişatını, tüm sektörün gidişatını değiştirdi.
Evet, evet kesin.
Yani hani e, hani aslında şey yaparsak yani mesela senin sevmediğin noktaları ne tam olarak? Yani onlar üstünden gidersek daha böyle rahat e, bir muhabbet olacak gibi gözüküyor.
Ya beni şey zorluyor işte. Mesela atıyorum ya ben genel olarak eski şeyleri zaten çok sevebilen bir insan evladı değilim. Çünkü hani genelde atıyorum bin dokuz yüz yetmişlerde, seksenlerde, altmışlarda neyse müzik de olur, film de olur.
Hı hı.
Evet, bir insan evladı çok iyi bir fikir sunmuş olabilir, çok iyi bir şey yapmış, yani bir şey nasıl yapılacağını göstermiş olabilir ama onun üstünde o kadar zaman geçmiş ki ben artık onun bir sürü örneğini görmüşüm ve eskisine, orijinaline hani en iyi ihtimalle saygı duyabilir seviyede kalmış oluyorum. Alan Moore da biraz benim için öyle yani açıkçası. İşte Watchmen evet çizgi romanı değiştirmiş. Ondan önce işte Miracle Man, evet, süper kahramanlar çok güçlü ve hani hepimizi <laughs> büyük kolaylıkla yok edebilecek böyle ikisi birbiriyle dövüştüğü anda evet, neler neler olur bir düşünün. Da işte,
Yani eski demektense mesela işlerini Alan Moore'un mesela Watchmen, V for Vendetta gibi işleri ya da Batman'in Killing Joke'u ki benim okuduğum hala okuduğum en iyi Batman hikayesidir üzerine hala bilmiyorum, tanımıyorum yani hani bana çok zamansız eserler gibi geliyor.
aha, evet.
From Hell de dahil buna. Aslına bakarsan yani hani şey e, daha yeni emekli oldu. Yani hala üretime devam ediyordu ama yani şu konuda bir şey söyleyebilirim ki son dönem çalışmaları çok kompleks.
Evet. Ama tamam.
Yani e, oldukça kompleks. <laughs> Yani hani mesela H P Lovecraft'ın mitosu üzerine yazdığı işte e, Providence örneğin.
Ha.
Yani şimdiye kadarki kurduğu en yani böyle detaylı dünyalardan bir tanesi. on iki sayıya neler sığdırdığına inanamazsın adamın yani hani. Bir de fikir tükenmiyor adamda. Kesinlikle fikir <laughs> tükenmiyor. Eline attığı her şey altına dönüşüyor yani. Hani örneğin e, şeyde çok şaşırmıştım. E, sanırım siz de onunla alakalı bir podcast yaptınız galiba Selçuk'la. Green Lantern hikayesi. Ben şimdiye kadar hiç Green Lantern okumadım.
Tamam.
Ee, ama bir kısa hikayesi var. Sanırım bir annual'da yayınlandı yıllıkta.
Ha.
Ee, The Blackest Night diye. <clears throat> Hiç Green Lantern okumama rağmen o sekiz sayfa on sayfa bir şeydi galiba. Yani okuduğum en orijinal fikirlerden biriydi. Aşık olmuştum resmen. Yani hani her seferinde neyini okursam okuyayım inanılmaz derecede şaşırtıyor adam beni. Yani hani hakikaten eline attığı her şey altına dönüşüyor. Ee, ya daha öncesinde tabii süper kahraman e, falan filan dönemlerinde yaptığı şeyler zaten aşikar, herkesin bildiği şeyler.
Ha.
Son dönemlerinde özellikle biraz süper kahraman mevzusundan sıyrıldı. Ee, biraz farklı işlere, farklı mevzulara girdi. Hatta hani grafik novel teriminin hakkını veren işler <laughs> yapmaya başladı yani adam.
Ya çok zorlama bana. Benim mesela en büyük sıkıntılarımdan biri o, evet. Yani adam çok böyle hani ya hep de bunu yapıyormuş. O yüzden çok da o şekilde bok atamıyorum da hani böyle beni seven zaten severimsi çok çok ağır yazmıyor mu yani? Sırf böyle yapabildiği için yapıyormuşumsu bir hale geliyor. Mesela ben işte dediğim gibi hani en son okuduğum için söylüyorum. İşte Miracle Man on altı sayı yazmıştı. Yani son üç sayısını falan hani artık bu kadar okudum, hikaye bitsin diye okudum ben. Beni çok böyle burun kıran çocukluk yapmak istemiyorum.
Hmm.
Yani çok kelime var <laughs> demek istemiyorum çizgi romanda ama sırf böyle çok yazmak için yazıyor gibi geliyor bazen mesela bana.
Evet, diyalog balonlarını düşünürsek evet öyle bir durum var. Öyle bir durum söz konusu. Yani skriptlerine baktığında da e, yazdığı skriptlere baktığında da öyle. Yani bir paneli üç sayfa falan anlattığı oluyor.
Evet evet işte yani.
Hani o çizerin halini düşünemiyorum gerçekten. Yani hele özellikle Providence'da bu Jacen Burrows'la çalıştığında e, hikaye bin dokuz yüz on dokuzda geçiyor ve o kadar yani tarihteki ayın konumuna kadar detaylı bir şekilde araştırmalar yapıp adamı atıyor.
Ha. Hı. <chuckles>
Yani hani inan, e, İnandırıcılığını tutabilmek için hikayenin. Yani biraz evet o konuda ha- haklısın ama ben boş yazdığını hiç görmedim ya açıkçası. <laughs> Yani hani e, mesela benim en zorlandığım, hala çevirisini okumadım.
Aha.
Çok da merak ediyorum. From Hell'de.
Ben işte dedim, ben de onu okuyacaktım işte Miracle Man'in. Bir kısmında onun karar vermiştim ama sonra gözüm çok korktu açıkçası. Uzun da bir de kaç sayfa bilmiyorum ama
O, oldukça uzun.
ha,
Oldukça uzun. altı yüz sayfayı geçkin.
yani gözüm yemedi açıkçası. Emekliliğime saklıyorum hala yani From Hell'i ben.
Yani çok açıkçası enteresan bir hikaye dediğim gibi, yani hani fikir tükenmiyor adamda ve bir de enteresan bir özelliği daha var. Kendini tekrar etmiyor hiç.
Ye-
Yani her yeni işinde çok farklı e, şeylerle ilgileniyor. Yani işte Watchmen'de süper kahramanların komple kökten değiştiren bir bakış açısı vardır ki bana kalsa Watchmen'de açıkçası hayata dair, yaşadığımız hayata dair her şeyi bulabilirsin.
Ha ha. Hı hı.
<laughs> O on iki sayıya buna sığdırmak yani korkunç bir şey.
Hı.
V for Vendetta mesela bir distopya e, işi.
Aha.
Süper kahraman işlerini falan bir köşeye koyuyorum. E, From Hell çok enteresan bir mevzuyla ilgileniyor e, ve yani hani bu Jack the Ripper e, mevzusu var ya.
Ha ha.
İşin enteresan tarafı yıllarca işte okuduğumuz, izlediğimiz belgesellerde, şunlarda bunlarda hep şey tartışılır işte böyle hani yani Jack the Ripper kimdi, şu muydu, bu muydu, bilmem ne miydi <laughs> falan diye.
Tamam.
İlk altmış sayfada Alan Moore Jack the Ripper'ın kim olduğunu söylüyor.
<laughs> Geri kalan beş yüz sayfada.
Geri kalan beş yüz, beş yüz sayfada motivasyona dair anlatıyor ve hayatımda yani e, okuduğum beni böyle hani sayfayı çevirince aman Allah'ım diye böyle tüylerimin ürperdiği sahneler vardı yani hani bu nasıl bir akıl diye ya hani bilmiyorum.
Aha.
Bir de kendisini de yani e, kişi olarak çok beğeniyorum ben görüşlerini de, bakış açısında durumlara, işte vaziyetlere.
Yani şey falan ben de hani açıkçası işte hani genelde internetten çıkan görsel falan vardır ya işte altında hep bir işte Alan Moore çizgi roman yazarı büyücü falan gibi kafalar olduğu için ben bir hani hafiften o taraftan da zaten sevmemek için sebebim vardı herifi yani yazdıklarını o kadar keyif almıyordum.
Ha ha.
Bu çok büyük bir adamdı ve hani belli bir şeyim vardı yani sivrilmişliğim vardı kendisine bu işte büyücü lafı olunca daha da geriliyordum ama işte bu buna bakarken işte bu podcast için falan bayağı YouTube'da herif gerçekten mesela büyü konseptini anlatıyor ve hani hayır diyemiyorsun adama. Evet galiba büyü varmış Alan Moore ve evet galiba sen yaptığın yazdığın her şeyde haklıymışsın dedirtiyor herif yani.
Ya evet, çok enteresan bir çekiciliği var o noktada. Yani hani sanıyorum kırk yaşın kırk yaşındaki doğum gününde karar veriyor ceremonial büyücü mevzusuna, yani ceremonial magician olma konusunda.
Ha,
Ya az çok ezoterizmle ilgim var, üzerine okumuşluğum var. E, e, Aleister Crowley'dir, işte Austin Osman Spare'dir, bilmem nedir.
ha.
Hani kendine böyle bir takı verebilmek herkesin harcı değil.
Değil değil evet.
Yani hani bir gün kalkıp da şey diyemiyorsun. Yani hani ben büyücü olmaya karar verdim <laughs> gibi bir şey <laughs> diyemiyorsun. Ee, o belli ki çok engin bir bilgisi var e, bu konuda ve bir gün artık bunu pratiğe çevirme kararı alıyor. Aslında kırk yaş da çok geç bir yaş ama tam olgunluk dönemi yani. Hani kolay kolay üstesinden gelinebilecek konular <laughs> değil yani hani.
Değil değil yani. Ve hani böyle demek için de yani sırf bu konu için de çok fazla bir şeyler okumuş, bir şeyler bilmiş olman gerekirken kim bilir işte o zaman o, o zamana kadar neler okudun, neler hakkında neler biliyorsun, ne gibi bilgi birikimine sahipsin. Büyük soru işareti yani.
Büyük soru işareti ama bu konulara giriş e, kitabı niteliği taşıyan bir iş yaptı. Promethea.
Ha, yine Vertigo kitabıydı değil mi?
Ya e, yok, A B C.
Öyle. Ha, tamam, tamam.
E, A B C, America's Best Comics. Yani hani Promethea bildiğin bu ezoterizme giriş biraz ilgisi olan insanların, yine hiçbir şey bilmiyorsan okuması çok zor, ağır.
Hı.
E, böyle bir problem var, onu kabul ediyorum. Okuması ağır gerçekten.
Ağır.
Özellikle son dönem işleri, yani genel kültürünün çok kuvvetli olması lazım. Yani şöyle bir parantez açayım. League of Extraordinary Gentlemen işinde, Olağanüstü Beyefendiler Cemiyeti işinde iki tane fan bir kompendium hazırlıyorlar.
Hı hı. <chuckles>
Yani hani tüm içindeki tüm göndermelere dair hani e, şeyler, bilgiler barındıran bileğim kalınlığında. <laughs> Yani hani inanılmaz bir çalışma var arka planda. Yani hani korkunç bir detay seviyesi var ve hani bunu bir romana değil de hani bir romanda bu tamam anlaşılır bir durum ama yani çizgi romanın sınırlarını zor, zorluyor adam ya. Yani hani bir, muhtemelen çalıştığı sanatçıların da sınırlarını zorluyor.
Zorluyordur.
Örneğin yani Promethea'da J H Williams'ın çizdiği bazı paneller var ki yani panel demek istemiyorum.
Hı.
Çok enteresan, çok deneysel şeyler var içinde.
Aha.
Ee, daha önce hiç eşine rastlamadığım. Yani hani bunun acaba nasıl tarif etti? <laughs> Hani nasıl tarif etti de bu çıktı diye yani hani J H Williams muhtemelen onu çizdikten sonra kendi de yükselmiştir muhtemelen. Yani ba- ba- başka bir boyuta. Hani Gerçekten böyle şey, e, inanılmaz bir detay seviyesi var yani hani.
Ve bunu tahminen çok farkında değil mi ya?
Aa,
Bunu farkında ve hepimize ispatlıyor yani her fırsatta. Bak.
farkında farkında.
<chuckles>
E, evet evet yani son dönemlerinde özellikle öyle. Yani V for Vendetta, Watchmen en yalın, işte Batman Killing Joke da öyle. Çok yalın anlattığı hikayeler aslında. Çok yalın bir dil kullandığı hikayeler. Ee, Whatever Happened to the Man of Tomorrow muydu?
Ha ha ha.
Superman hikayesi yazdı. O da aynı şekilde. Ama dediğim gibi son dönem çalışmaları neredeyse bir edebiyat eseri niteliği taşıyacak derecede yani hani böyle korkunç detay seviyeleri var.
Ki yaşı olarak ha, pardon, dinliyorum.
Aynı ha.
Yok ya, bunu hala çizgi roman olarak yapıyor ve bu seviyede seviyor olması, hani hala bırakıp evet ben artık hakikat bir yazarım dememiş olması da aynı bir saygı tiki atmamıza sebep olur yani herife.
Yo, ya enteresan bir durum var zaten hani Times'ın ve birçok otorite, yani otorite diyeyim <laughs> hani sayılan diyelim, birçok yerde son yüzyılın en önemli yazarlarından biri olarak geçiyor ki bence hakkı da var.
Sayılan. <chuckles>
Ve bunu bir çizgi roman çizer, yani şey, çizgi roman yazar yazarı olarak başardı yani hani. Çok garip.
Evet evet yani hiç umursanmayan bir dönemde özellikle işte bu Vertigo falan filan onların başlayışıyla ve gelen o işte Britanya akımıyla beraber gelen ve hala da izini takip ettiğimiz şeylerden biri yani sayılı yazarlardan biri.
Hı? Yani ama kendini daha çok böyle Amerikan sektöründe bulmuş gibi geliyor bana. Yani hani daha öncesinde iki bin yediye yaptığı işleri falan bir okuma fırsatım oldu. İşte Bo Jeffries Saga bilmem ne falan çok daha karikatür falan işler. Yani biraz daha farklı işler ama e, ilk Amerika'da yaptığı ilk iş The Swamp Thing'ti zannedersem.
Öyle görünüyor.
Saga of the Swamp Thing, evet. E, orada sanıyorum on üçüncü sayıda devralıyor ve Swamp Thing'i öldürüyor.
<chuckles>
Bir sonraki sayıda, on dördüncü sayıydı yanlış hatırlamıyorsam. E, neydi? E, Anatomy Lesson, e, anatomi dersi diye bir e, şeyle başlıyor ve adam yani orada parlıyor bence.
Tamam.
İnanılmaz bir fikir var ardında. Hani Swamp Thing'i nasıl tarif edeyim, Türkçe terimleri yok bunların. Body horror kısmından.
Hı hı.
Yani hani Swamp Thing, işte Man Thing gibi yaratıklar, işte böyle yaratık bedenine hapsolmuş insanlar ya aslında, işte beni kimse sevmeyecek etmeyecek falan derken tek bir sayıda yirmi iki sayfada body horror'dan alıp varoluşsal korkuya çeviriyor olayı.
Ha.
<laughs> Yani ve böyle elimde okurken aman Allah'ım demiştim ya, böyle nasıl manyak mısın sen, nasıl bir hani nereden geliyor bunlar aklına diye.
Ve yani kaç sayı bilmiyorum ama bir yetmiş sayı falan. yetmiş çok mu? altmış yetmiş sayıda devam ediyor.
yetmiş sayı kadar devam ediyor evet ve bayağı böyle hani şey okuyacak olanlar için kesinlikle tavsiye, tavsiye ederim böyle şey. Ben hiç izlemedim ama Supernatural ayarında gidiyor diye tahmin ediyorum. Amerika'daki çeşitli vakalara, işte paranormal vakalara değindiği, şey yaptığı falan vaziyetler oluyor. Düştüğü noktalar oluyor ama tap yaptığı noktalar da oluyor. Mesela farklı bir gezegene gidip de yalnız başına yaşadığı bir kısım vardı. elli sekizinci ya da altmış beşinci sayı gibi bir şey.
Hı.
E, o inanılmaz bir hikayeydi ya. <laughs> Yani hani bilmiyorum, herif çok orijinal yani hani günlerce konuşabilirim üzerine. <laughs> Günlerce anlatabilirim.
<laughs>
Her işini tek tek didik didik konuşabilirim ama yani
Öne çıkanlar bunlar ve bu tarz hareketleri diyorsun.
bir yandan da anarşist.
Ya ben işte genelde o taraftan o gelenlerin en çok beni çeken kısmı o oluyor işte yani. O İngiltere'deki çirkin dönemi görmüşler ve bunu İngiltere'de veya Amerika'da geçen hikayelerle anlatıyorlar kısmı benim en çok hoşuma giden tarafı ya.
Hmm.
Ki bence hani o şeyi de yapan o.
Hmm.
Hala geçerli olan hikayeler kılanlar da bunlar yani. Asıl temel şeyden, o çirkinlikten, o rahatsızlıktan çıkan sanat olduğu için haliyle de bizi toplumsal olarak bu sanat, bu rahatsızlıkları hep hissedeceğimiz ve ha şu anda hissettiğimiz için evet ne güzel konuşuyor, tam da beni anlatıyor bir şekilde diyorsun yani herif. Ne anlatıyorsun?
Hmm.
Süper kahraman da anlatıyorsun. Mavi bir adam da olsa, yeşil bir yaratık da olsa. Evet varım galiba haklı bu böcük dedirtiyor yani.
Yani şey, bu konuda çok güzel bir söyleyişi de var Alan Moore'un. Bir röportajında zannedersem şey diyordu. E, okuyucular ne istediklerini biliyorlarsa zaten kendileri sanatçılardır <laughs> diyorlar.
<laughs> Evet.
Yani hani ne okumak istediğini biliyorsan zaten bu bir süre sonra üretim aşamasına geçme kısmı olur yani hani. O yüzden diyor rahat olun yani hani herhangi bir norma, herhangi bir vaziyete şuna buna kısıtlamaya takılmayın diyordu yani hani. Bir, birçok deyişi var. Mesela şeyi kesinlikle tavsiye ederim. Dinleyenlere de tavsiye ederim. Sana da şiddetle tavsiye ediyorum. The Mindscape of Alan Moore diye bir belgesel var.
Gördüm de uzundu galiba ve vazgeçtim ya. Bakayım şimdi.
Yani bir saat, bir buçuk saat falan gibi. Orada e, hakikaten yani nasıl bir adam olduğunu anlıyorsun ya. Aklından geçen şeyleri. Hele bir sanat tanımı var ki orada. Yani yıllardır hala aklıma geldikçe ürperiyorum yani.
<laughs>
Benim için sanat tanımı odur. <laughs> Yani onu dinlediğimden beridir kesinlikle.
Valla.
Bir de tabii ki Rorschach'i Alan Moore'un ağzından dinlemek var. Bir yerde Rorschach'in Journal'ını, çizgi romandaki günlüğünü kendi okuyor.
Ha.
Kafasında canlandırdığı sesiyle.
<laughs> Güzel bir şey de var zaten değil mi? En son tiyatro falan filan da yaptı. Bir seviyor yani genel herif sanat konseptine de hakim ve hayran yani hala.
Öyle öyle ya, çok çok, çok enteresan bir adam ya. Yani hani ön, daha önce yaptığı punk single'lar var. Ondan sonra böyle hipster kültürü üzerine çıkardığı Dodgem Logic diye bir e, fanzini falan vardı. Herif hiç durmamış. Galiba en sevmediğim dönem benim doksan üçte geri döndüğünde çizgi romana, yani bu Watchmen konusunda D C'de D C tarafından dolandırıldıktan sonra bırakıyor çizgi roman yazmayı.
Ha, tamam.
doksan üçte tekrar dönüyor bu Image Comics mevzusuna. Yani hani çünkü creator owned projeler e, çıkıyor bilmem ne ama çok parlamıyor orada ya açıkçası. Bir de sonradan Ro- sanırım Rob Liefeld tarafından da bir dolandırıcılık <laughs> durumu oluyor.
Neyi var?
<laughs> Yani hani e, o öyle onları da bırakıyor yani hani.
Güzel ama tatlı dolandı yani Rob Liefeld'ı bilmiyorum da D C şey diye mi dolandırıyordu? İşte Watchmen'in ilk baskısı baskısı bittikten sonraki bütün baskıların işte parasını sana vereceğiz gibi bir şey diyorlar ve o günden beri Watchmen'in hala baskısı var <laughs> ve en herhalde baskısı kesilmeyen çizgi roman.
Yok. Şöyle bir şey var. Bu sanırım Marvel'da da geçerli. Ee, sanıyorum tüm sektörde geçerli. Yani de, şey, daha doğrusu büyük toplarda Marvel, D C gibi. Ee, bir karakter yarattıysan ve o bir yıl boyu, bir yıl kadar kullanılmadıysa haklarını sana düşüyor.
Hı, tamam. Hı hı.
Ee, yani bir karakter yarattın D C için ee, ya da işte bir orijinal bir fikir yarattın. Bir yıl kadar basılmadıysa işte şey, hakları sana dönüyor ama e, Watchmen her şeyi değiştirdiği için Watchmen şu an baskısı tükenmeyen tek çizgi roman.
<laughs> Evet evet.
Her sene yeni baskısı geliyor. Ee, ve şeyi düşün ya, Alan Moore'un durumunu, durumu şöyle özetleyeyim. Yani düşün ki George Lucas Star Wars'un sahibi ama Star Wars üzerine hak iddia edemiyor.
Hı hı.
Yani hani onun gibi bir durum.
Sadece kitapta adı yazıyor.
Evet, yani yüzde iki bir de tüm satışlardan para alıyorlar. Dave Gibbons ve Alan Moore. Onun dışındaki hiçbir işte çıkan problem şeyden çıkıyor. Pin set basılıyor. Promotional e, bir pin set.
Hı hı.
Ve bundan zerre kadar para gelmiyor Alan Moore'a da Dave Gibbons'a da. E, bunlar da diyorlar ki hayrola. E, onlar da diyorlar ki yani siz bizim için kiralık çalışıyorsunuz. <laughs> Yani bunlar aslında bizim. Yani bu büyük bir problem. Aslında bunu Image iki binlerde falan çözdü. Yani daha öncesinde tabii Jack Kirby örneği var, bilmem nesi var.
Hı hı. Hı hı.
Alan Moore da bu konuda bayağı ağır konuşuyor. Yani her röportajında çok ağır saydırıyor yani. Hani.
Hakları heriflerin.
Olsun bir şekilde.
Bence de haklı. Aynen.
İyi kötü hala şeyi engelleyemedi işte ya. Yaratıcı bir herif olduğu için Watchmen'de o kadar parasını almasa da şey olmasa da adını duyurttu yani işini, işini yaparaktan, iyi yaparaktan.
Kesinlikle. Yani hani zaten ilk çıktığı dönemde Dave Gibbons ve kendisi çok darlanmış Watchmen'in başarısından. Çünkü nereye gitseler sürekli Watchmen'e dair konuşuyorlar. Zaten çok uzun ve sancılı bir dönem olmuş üretime.
Hı hı.
Yani Dave Gibbons birkaç kez e, başlamış çizgi romana. <laughs> Yani hani ve düşünsene yani ben kendimi düşünüyorum veya çevremdeki herhangi bir çizeri düşünüyorum. Bir yerden sonra e, artık bıkarsın yani hani o üretime geçmedikten sonra.
Yapmazsın artık. Ha.
Ama şey diyor Dave Gibbons yani hani e, o kadar iyiydi ki diyor senaryo. Hani <laughs> kendimi ittim diyor zorla ve bence çizdiği en muht- şu, şu dakikaya kadarki çizdiği en muhteşem şey yani çizgi roman. Ee, zaten çok darlanıyorlar o, o süreçte. Bir de bunlar da falan çıkınca Alan Moore'un son bir yerlerde okuduğuma göre ev, evinde kopyasını bile barındırmıyormuş <laughs> artık Watchmen'in.
Güzel yakışır ya. Alan Moore'a yakışacak hareket.
Bir de bir enteresan bir vaziyet daha var. Grant Morrison'la atışmaları var.
Onu niye anlamadım? İkisi de işte Britanyalı olmaları dışında.
Yani Alan Moore pek sevmiyor galiba kendi işlerini. Yani ikisi de bu arada Grant Morrison da biliyorsun bu büyü, ezoterizm mevzularıyla falan ilgileniyor.
Ya evet ikisi büyük kelimeler kullanan.
Sanıyorum fikirleri orada çatışıyor. Evet.
Bilmiyorum.
Ya bir de açıkçası ben de sevmiyorum Grant Morrison'ı ya.
Ben
Çok böyle deli dolu, çok böyle korkunç konuşmuyor mu ya? Konuşunca ben irite oluyorum. <laughs> Yalan değil yani.
ben gel hiçbir yazdığı şeyi sevmedim zaten ya.
Hani.
Bir tek işte yalan söylüyorum. Bir Superman'ini seviyorum herhalde. Başka böyle bir şeyini sevmedim ya. Çok yani işte o Alan Moore'un çok yazıyor dediğim şey işte gösterişli yazıyor dediğim şeyi sırf yapmak için yapıyor Grant Morrison yani. Arkasında duracak bir şey sunamıyor herif yani.
Ha.
Bak bıdı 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 diyor ve hani o bıdı bıdıyla kalıyor. Arkasında seksi fikir koymadığı için, koyamadığı için.
Evet.
Bir işte Invisibles o da çok böyle hani büyümsü tam neresinde olduğunu anlatması zor bir kitap. Orada hani zaten tam bir şey anlaşılmayan bir konsepte dayalı bir şey anlaşılmayan bir hikaye anlattığı için orada yedirmiş. O da fena değil yani Grant Morrison da. Onun dışında zor yani adam ki yani kaç yıldır o da iki bin A D'den falan filan beri yazıyor yani kırk yıldır falan bir şeyler yapıyordur ve iki tane güzel kitabını sayabiliyorum yani.
Yani çıkan her işini bilmiyorum ama enteresan fikirleri var. Yalan değil yani kendisini çok sevmesem de enteresan fikirleri var yani. Hani özellikle Doom Patrol'u devraldığında, işte Animal Man'de falan.
Animal Man güzel. O da orada onu unuttum. Animal Man de güzel.
Evet.
Doğru.
Bayağı keyifliydi yani.
Ah, öyle.
Ha, aynen, benim de ekleyeceğimiz bir Alan Moore bilgin, detayın seksi bir noktası yoksa Alan Moore'dan bu kadar bize.
Yani o kadar çok şey var ki aslına bakarsan <laughs> ama
<chuckles> Tamam. Şeyde neyi okuyoruz peki?
hani
Watchmen'i atıyorum ne başka? Watchmen'e V for Vendetta iyi kötü okunmuş sayalım. Neyini okuyoruz abi?
muhtemelen
Neyini okuyoruz? Bir kitabını söyle. Tek ama.
oh,
Başka şansın yok.
zor soru.
Hı.
Aa, ee,
<chuckles>
bir, hmm. Ya diyorum ya, birbirinden o kadar bağımsız ki yaptığı işler. Hani şu okunsa iyi olur, bu yaptığı en iyi örneği diyemiyorum.
Ya şey bile olur canım.
Çünkü
Çizimini sevdiğin için de söyle. Kitap olarak düşün yani. O da olur. Ya bulamıyorsan öyle çözelim. Yani genel kitap olarak istiyorsan bunu okuma kolaylığı olarak bile ya From Hell'i işte kalın olduğu için bile ele istiyorsan. Yani bir şey söyle sadece.
iki tane söyleyeceğim ya.
<laughs> <chuckles> Tamam.
Ayırt, <laughs> ayırt edemedim. Ya da üç, bir, bir saniye üç tane söyleyeceğim.
<chuckles> Çok çok.
<laughs> Üzgünüm.
Evet, sen
Yapamayacağım yani. Hani şimdi League of Extraordinary Gentlemen ilk, ilk iki cildin kesinlikle okunması lazım.
Tamam. Tamam. Ki Türkçe basıldı zaten.
Sonrakiler, evet, evet Türkçe de basıldı.
Hı hı.
Ya sonrakiler dünyayı genişletmek üzerine ama biraz daha artık nasıl söyleyeyim, daha entelektüel, artık daha böyle dıdısının dıdısının dıdısı gibi e, durumlara giriyor.
Tamam.
E, bir ikincisi Promethea.
Tamam.
Gerçekten inanılmaz deneysel, korkunç <laughs> yani hani a- a- anlar var çizgi romanda.
Güzeldi bu arada ya. Ya J H Williams'ın da katkısı bence çok fazla orada ama çok iyi kitap.
Kesinlikle, kesinlikle canım, çizer çok önemli.
Herhalde
Zaten e, yani beş çizer değiştirmiş proje.
öyle ama.
Tabii. Önce Alan Moore'un aklında biri var. E, yani bu, bu isimlerden iki tanesi falan çok tanıdık isimler ama şu an hatırlayamıyorum.
Hı.
Bleeding Cool'da bir makale okumuştum onun üstüne ama yani birçok kişi geri çeviriyor.
Tamam.
E, ya dol, ya şeyden, yani dolu olduklarından dolayı.
<chuckles> Tamam.
Ya en son G H Williams'a kalıyor ama ya ortaya çıkan sonucu başka birinin çizdiğini düşünmek istemiyorum ben.
Evet, evet, evet. Çok iyi adam ya.
Ama en e, ya en çok önerebileceğim bunların arasında kesinlikle Providence. Hele H P Lovecraft seviyorsanız, okuyorsanız aman Allah'ım yani hani H P Lovecraft'ın kendisi şahit olsaydı bu işe kesinlikle inanılmaz saygı duyardı yani. Hani gerçekten bambaşka bir seviyeye taşımış.
Tamam, en zorunu öneriyorum diyorsun.
Ve içinde
En zor Alan Moore yapıtı dediğin, en dolu dediğini herkese önerdim diyorsun.
yani Kesinlikle öneriyorum ama H P Lovecraft okuyanlara özellikle.
Tamam.
Yani hani okumamış olanların bir şey anlamaması e, mümkün.
Hı hı.
Çünkü her yeri gönderme bezeli. Ve Jacen Burrows'un böyle top yaptığı, yani çizerin top yaptığı noktalardan bir tanesi. Özellikle sürekli de paylaşıyordum hikayelerimde falan arada sırada periyodik olarak.
Hı hı.
on birinci sayıda bir e, sayfa var. E, böyle vertigo efekti kullanmış çizgi romanda.
Aha.
Yani o kadar garip ki bakınca kafan güzel oluyor yani. Hani sayfaya bakınca böyle çok enteresandı yani.
<chuckles>
Hani kesinlikle Pro- Providence.
Ki açıkçası şov, şov bekleyeceğim çizer de değil yani Jacen Burrows bu arada. Onu da bilen bilmeyen bilmiyorum da
Ne? Garip. Yani hani o detay seviyesinde çalışabilmiş olması, ben açıkçası o seriyle sevdim.
ha, vasat diyeceğim adamlardan biriydi benim de ama iyi övdün.
Ee, ama kesinlikle şey, e, yani hani son bir Punisher Sovyet çizdi şeyle birlikte, Garth Ennis'le birlikte çalıştı.
Bakacağız. Hı hı.
Orada da konuşturmuş.
Evet.
Yani ileri seviyelere taşımış kendini.
Tamam.
Kesinlikle o da tavsiyedir.
Bakılacak. Bakılacak.
Tamam.
Tamamdır.
Aa, teşekkür ediyorum Berkay bana bu fırsatı verdiğin için.
<chuckles> Ben teşekkür ederim.
Üzerine en çok konuşmayı çok sevdiğim bir konu bu.
<chuckles>
<laughs>
Ben teşekkür ederim abi bana destek attığın için.
Ne demek, her zaman biliyorsun.
Güzel <chuckles> güzel günler diliyorum sana. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim.
<chuckles> Bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.